Herkese iyi pazarlar. Bugün İstanbul'un çok güzel bir köşesinden sesleniyorum size ve iki bin on dokuz yılında Dünya Sağlık Örgütü'nün yayınladığı bir rapordan söz edeceğim. Bu rapor sağlığımızı tehdit eden on temel büyük riski konu alıyordu. Ve gerçekten de uzun bir video olacağı benzer çünkü detaylı konuşmak istiyorum bunu. Onun için güzel bir yere oturun, çayınızı kahvenizi alın ve beni dinlemeye hazır olun. Bu temel risklerden birinci tartışmak istediğim aşı karşıtlığı. Gerçekten aşı karşıtlığı dünyada çok büyük bir hızla yükseliyor ve bu insan sağlığını tehdit eden temel problemlerden biri olarak görülüyor Dünya Sağlık Örgütü tarafından. Gerçekten de örneğin kızamık aşısı yapılmasa tahmin ediliyor ki kızamık görülme sıklığı şimdikinden yüzde otuz daha fazla olacak. Ve yine iyi biliyoruz ki her yıl iki üç milyon insan aşılama nedeniyle sağlıklı bir hayat sürmeyi başarabiliyor. Ve yine biliyoruz ki örneğin polio bin dokuz yüz doksanlı yıllarla kıyaslandığında iki bin on altıda tam altı milyon daha az görülüyor. Bunun nedeni yapılan aşılamadır. Dolayısıyla Dünya Sağlık Örgütü'nün aşı karşıtlığı tutumu bir sağlık tehdidi olarak görmesinde son derece haklı nedenler var. Baktığınız zaman entelektüel sebepler, felsefik, filozofik sebepler, adına her ne derseniz deyin ama medikal olduğunu söyleyemeyeceğimiz gerekçelerle dünyanın birçok bölgesinde aşı karşıtlığı tırmanıyor. Mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde on sekiz eyaletin on ikisinde kimse çocukların aşılanıp aşılanmadığını takip etmiyor. Avustralya'da kırk bin çocuğun aşısız olduğu söyleniyor ve son iki bin on sekiz yılında İtalya'da okula başlayan çocukların yapılması gerekli olan temel aşılarını mutlaka yaptırmasıyla ilgili bir yasa kabul edildi ve dolayısıyla çocuklar bu aşıları yaptırmadan okula başlayamıyorlar. Aşı karşıtlığının tırmanmasının en önemli nedenlerinden biri grip aşısı gibi Kamuoyunda çok sık tartışılan aşılar. Çünkü koruyuculuk oranları çok yüksek değil. Öyle olunca da bunun biraz ilaç firmaları zorlamasıyla yapıldığıyla ilgili algılar var. Ve bu algılar ilaç firmalarının zaten toplumdaki genel olumsuz imajıyla birleştiğinde bu aşı karşıtlığı gibi genel bir sonuca, tehlikeli bir sonuca doğru evriliyor ve bu da insan sağlığını tehdit eden bir risk olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi gelelim ikinci önemli sağlık sorununa, hava kirliliği. Yapılan çalışmalar yeryüzündeki her on kişiden dokuzunun kötü hava soluduğunu söylüyor. Ve kötü hava solumakla ilişkili her yıl dünyada yedi milyon prematüre doğum olduğu iddia ediliyor. Ve kötü havadaki mikropartiküller nedeniyle dolaşım sistemi hastalıkları, solunum sistemi hastalıkları ve kanser riskinin arttığı söyleniyor. Dolayısıyla ikinci büyük risk hava kirliliği olarak belirlenmiş. Global ısınma, sıtma salgınları, kötü beslenme gibi nedenler yüzünden iki bin yirmi iki bin otuz aralığında iki yüz elli bin kişinin dünyada yaşamını yitireceği öngörülüyor Dünya Sağlık Örgütü tarafından ki bu önemli ve altı çizilmesi gereken bir ciddi risk olarak ortaya çıkıyor. Üçüncü büyük risk bulaşıcı olmayan ama çok yaygın görülen hastalıklar. Bunları üç temel hastalık olarak söyleyebilirim. Bunlardan bir tanesi kanser, bir tanesi şeker hastalığı ve üçüncü ciddi ve büyük hastalık ise dolaşım sistemi hastalıkları ve kalp hastalıkları. Bu üç temel hastalık insanlığın yüzde yetmişinin ölüm nedeni. Gerçekten tam bir seri katil bu hastalıklar ve bunlarla ilgili savaşımın daha kararlı yürütülmesi gerektiğini söylüyor rapor. Hava kirliliği, fiziksel inaktivite, kötü diyet, alkol kullanımı, sigara kullanımı, obezite gibi riskler bu e, demin söylediğim seri katil diye tanımladığım hastalıkların gelişiminde çok önemli bir e, faktör olarak önümüze çıkıyor ve Dünya Sağlık Örgütü demin sözünü ettiğim bu risklere karşı insanlığı uyarıyor. Dördüncü büyük risk olarak Dünya Sağlık Örgütü Küresel e, grip salgınlarını gösteriyor. Gerçekten birçok insanın ölümüne, özellikle yaşlı ve şeker hastalığı, kalp hastalığı gibi komorbid hastalığı olan kişilerin ölümüne neden olacak bir risk olarak karşımıza çıkıyor e, grip salgınları. Bu nedenle dünyada tam yüz elli sağlık merkezi birbiriyle çok yakın bir ilişki halinde bu salgınların ne zaman ortaya çıkabileceği öngörülemeyen salgınların sınırlandırılması konusunda çalışıyorlar. Dünya Sağlık Örgütü'nün belirlediği beşinci büyük risk gerçekten kırılgan ve savunmasız insanlar. Siyasi nedenlerle, siyasi baskılarla, savaşlarla, göçlerle sürekli yer değiştiren, çok yakın ve bir arada ve sağlıksız koşullarda yaşayan insanlar ve bunların toplam miktarının bir buçuk milyar insan olduğu öngörülüyor ki bu tüm dünya nüfusunun neredeyse dörtte birini oluşturuyor. Bu da insanlığın sağlığını tehdit eden önemli bir risk faktörü olarak ortaya çıkıyor. Altıncı büyük risk, mikropların direnç kazanıyor olması. Antibiyotik direncinin ciddi bir sağlık sorunu olarak ortaya çıkması. Gerçekten de antibiyotiklerin üretimi ve yeni antibiyotiklerin geliştirilmesiyle ilgili zor bir döneme girildi. Mikroplar direnç kazanıyor ve biz bu mikropları yok edebilecek antibiyotikleri geliştirmekte zorlanıyoruz. O kadar büyük ve o kadar sorumsuzca antibiyotik kullanımı var ki Türkiye'deki yaşanmışlığı, pratiği hepimiz biliyoruz. Bütün dünyada durum üç aşağı beş yukarı aynı. Biz kötü örnekler içindeyiz, onu söylemeliyim. Lüzumsuz ve gele, gelişi güzel kullanılan antibiyotiklerin de sayesinde mikroplar ciddi anlamda direnç kazanıyorlar ve biz ileride bu enfeksiyonları kontrol etmekte zorlanacağız. Bu sadece enfeksiyona yakalanmış insanların sağaltımıyla ilgili değil. Kanser tedavisi bundan yakından etkilenecek. Çünkü bu hastaların özellikle antibiyotiklere tedavi ihtiyaçları var. Cerrahi yaklaşımlar, girişimler ciddi etkilenecek. Çünkü cerrahi sonrasında da antibiyotik kullanımına çok büyük gereklilik var. Dolayısıyla bu mikrobik direnci Dünya Sağlık Örgütü ciddi bir e, halk sağlığı problemi olarak listesine eklemiş görünüyor. Bir diğer önemli sağlık sorunu ise temel sağlık hizmetlerine insanların önemli bir bölümünün dünyada ulaşamıyor olması, bu hizmetlerin pahalı olması nedeniyle sağlanamıyor olması, koruyucu hekimliğin eskisi kadar itibar görmüyor olması, bunlar da önemli bir sağlık sorunu olarak ortaya çıkıyor.
Bir diğer önemli konu enfeksiyonlar. Mesela dank ateşi. Bu gerçekten dengue fever diye bilinen ve dünya nüfusunun yüzde kırkının etkilendiği bir enfeksiyon ve bu risk özellikle Güneydoğu Asya'da, Afrika'da ve Kuzey Amerika'da çok ciddi anlamda e, bir sağlık problemi olarak ortaya çıkıyor. Neyse ki dank ateşi ya da dengue fever dedikleri enfeksiyon Türkiye için ciddi bir sağlık tehdidi oluşturmuyor. Çünkü Türkiye aslında bu kuşağın içinde değil. Dank ateşi kuşların göç yolu üzerinde bulunuyor ve kuşlar tarafından aslında e, taşınıyor ve sivrisinekler yoluyla insana geçiyor. Denk ateşine yakalanan her yüz kişiden beşi özellikle merkezi sinir sistemi tutulumu nedeniyle hayatlarını kaybediyor. Bu ciddi ve önemli bir risk olarak ortaya çıkıyor. Ve onuncu ve sonuncu risk. Dengue fever dışında kalan diğer enfeksiyonlar. Ebola, MERS, Zika, bunlar diğer tehdit eden enfeksiyonlar. Bunlar da aslında ciddi anlamda ülkemiz için büyük problem yaratmıyor ama çok dikkatli olunması gereken enfeksiyonlar ve dünyada e, ciddi bir problemler ve Dünya Sağlık Örgütü e, bu enfeksiyonları da sağlığı tehdit eden on risk faktörü içine koymuş durumda görünüyor. Örneğin Ebola, çıktığı yer Afrika ve bundan iki yıl önce otuz bin kişinin etkilendiği bir salgın oldu ve on bin kişi hayatını kaybetti. Yani her üç kişiden biri Ebola nedeniyle hayatını kaybetti. Geçtiğimiz yılda Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde büyük bir salgın yine ortaya çıktı ve dört yüz kişi bu enfeksiyon yüzünden hayatını kaybetti. MERS virüsü Orta Doğu'dan kaynaklanan, Orta Doğu'dan çıkan bir virüs ve Suudi Arabistan'da çok yaygın, develerle taşındığı söyleniyor ve özellikle deve idrarı içildiği için Suudi Arabistan'da bu deve idrarı içilmesine bağlı olarak ortaya çıkıyor ve insanlara kolay bir şekilde bulaşabiliyor. Yani deve idrarını içmek ya da yiyeceklere karıştırmak ciddi bir risk faktörü ve ne yazık ki büyük bir cahillik sonucu Bu deve idrarının çok da tedavi edici bir şey olduğuna inananlar var. Bu da bu enfeksiyonun yayılmasını kolaylaştırıyor. Türkiye'de tek bir olgu bildirilmiştir ve o olgu da Suudi Arabistan üzerinden orada yaşarken virüsü almış ve Türkiye'de hayatını kaybetmiştir. MERS virüsü şu anda Türkiye için bir risk faktörü değildir. Zika virüsü aslında yetişkinlerde bir üst solunum yolu enfeksiyonuyla geçirilebilen bir virüs. Ama eğer bu virüs e, gebe kadınlarda görülürse mikrosefali, yani beyni gelişmemiş minik beyinli çocukların doğmasına neden olabiliyor. Bu da önemli bir risk faktörü olarak ortaya çıkıyor. İşin kötüsü hem vajende hem spermde çok uzun altı ay gibi bir süre bu virüs canlılığını koruduğundan bu tür risk bölgelerini seyahat eden kişilerin altı ay süreyle ya da risk altında olan kişilerin altı ay süreyle çocuk yapmamaları öneriliyor. Sonuçta sizlere on tane insan yaşamını iki bin on dokuzda tehdit edecek Dünya Sağlık Örgütü tarafından belirtilmiş risk faktörü tarif ettim, tanımladım, tartıştım. Umarım bütün bu risk faktörlerinden uzak, mutlu ve sağlıklı yaşamayı başarabiliriz. Herkese iyi pazarlar diliyorum.